Arkadaşlar, bugün tek kutu açacağız. İnşallah DJ Poco gelir. Bu benim yeni hesabım. Diğer hesabım burada. Buraya basarak geçiyorum. Evet, tek kutusu açacağız. DJ Poco, DJ Poco, DJ Poco, 18, 18, 18, 18. DJ Poco, DJ Poco, DJ Poco. Hadi DJ Poco, DJ Poco, DJ Poco. 5 yazdı. Biz ne diyoruz, o ne diyor? Bir şey gelmiyor ki. 5'te bir şey gelmiyor, değil mi? Aa, geliyor. Geliyor. Aa, Miko. Aa, Miko yok. Miko geldi sandım. Bir tane daha patlıyor. DJ Poco. DJ Poco. DJ Poco. DJ Poco. Oh! Bu da hiper kostüm. Tamam, olur. Çizici Poco ama DJ Poco değil. Tamam. Abi DJ Poco sandım. Tamam. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. DJ Poco olmasa da iyi. Of. Tamam, DJ Poco'dan iyidir. Yani. Öyle düşünüyorum. Değil mi yani? Daha iyi DJ Poco. DJ Poco bundan daha iyi. Ama olsun yani. Bakayım. Tabii ki de var. Evet, bu kadar da, hadi görüşürüz.